Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 683. Madde başlık gerekçe TMK 683. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 683. maddesi şu şekildedir. Mirasta paylaşmanın tamamlanması ve sonucu mirasçıların birbirine karşı sorumluluğu paylaşma sözleşmesinin geçersizliği. Madde 683 Bir şeye malik olan kimse, hukuk düzeninin sınırları içinde, o şey üzerinde dilediği gibi kullanma, yararlanma ve tasarrufta bulunma yetkisine sahiptir. Malik, malını haksız olarak elinde bulunduran kimseye karşı istihkak davası açabileceği gibi, her türlü haksız el atmanın önlenmesini de dava edebilir. Başlık. TMK 683. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 1. Bölüm, Genel Hükümler. Madde başlığı şu şekildedir: Mülkiyet hakkının içeriği. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 683. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 618. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 641. maddesine uygun olarak iki fıkra haline getirilmiş, kenar başlığıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Hüküm değişikliği yoktur. Birinci fıkrada, mülkiyetin sağladığı en önemli üç unsur olan, kullanma, yararlanma ve tasarrufta yetkileri sayılmıştır. İkinci fıkrada ise mülkiyet hakkından kaynaklanan davalara yer verilerek, mülkiyet hakkının yaptırımı olarak istihkak davası ve her türlü haksız ihlale karşı el atmanın önlenmesi davası özel olarak belirtilmiştir. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 4.03. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.